Tık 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 tık. Ay ben bakayım kapıyı, bir dakika, kim gelmiş acaba? Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Çocuklar nerede? Uyuyorlar. Ha tamam. Çağırsana bir şunları. Konuşacağım şey konuşalım. Ay. Kız Sevim, git çocukları uyandır da çağır şuraya. Çocuklar. Efendim Sevim abla. Ne oldu Sevim abla? Anneleriniz sizi çağırıyor. Anne ve babalar, babanız işte. Ha. Ne oldu? Çocuklar şimdi size bir şey söylememiz gerekiyor. Evet. Ayrıca sen git babanın yanında dur. Ha. Neyse evet söyleyelim. Çocuklar biz taşınma kararı aldık. Ama anne daha dün taşındık buraya. Ne dün oğlum? Aa kafa gitti bunda iyice. Aa, pardon pardon da ya daha bir iki yıl oldu yani buraya taşınalı. Niye gidiyoruz? Ya çocuğum. Şimdi sana şunu söylemem gerek ki biz burayı sevmedik. Yani böyle bir tarz ev alacağız. Yine bu tarzda bir ev alacağız. Ama farklı bir ev alacağız. Ama daha almamıza böyle birkaç ay var yani. Şimdi söyleyelim dedik şey. Ha. Tamam. Neyse. Tamam ya. Sıkıntı değil. Evet çocuklar. Şimdi sizlerle birlikte bir alışveriş merkezine gideceğiz. Tamam hadi hazırlanalım. Çiu, çiu, çiu. Ne giysin? Baba senin eşyalarından giyebilir miyim? Hadi hadi giyinelim hadi hadi hadi. Hadi. Heh. Şimdi erkekler bir yere geçsin. Kızlar bir yere geçsin. Sen git. Kızım. Ne var? Dışarıya çıkıyoruz hadi. Tamam.
Hadi erkekler kızlar giysin. Anne. Ne var ya? Bir de kızım bir şunu dene. İyi, güzel olmadı kızım. E siz şey yapın, biz geçiyoruz. Bunu dene bir de. Yok, bunu da beğenmedim. Bir de bunu dene kızım. Yok, bu da olmadı. Bir de bunu dene. Yok, bu da çok güzel olmadı. Bunu da beğenmedim. Hmm. Yok, bu da olmadı kızım. Bunu da sevmedim ben. Kızım şunu denesin sen de. Beğenmeyeceğim de. Kızım onu da beğenmedim. Sen git ablanın kıyafetlerine bir bak da. Ben sana şu. Bu mu? Bunu bir deneyelim. Şuna bir bakalım. Bir de şunu deneyelim. Bir de bunu deneyelim. Bir de bunu deneyelim. Bu çok güzel oldu kızım. Bu güzel oldu. Bunu şey yap sen. Kafanda şu şapkayı tak bak. Güzel olmadı. O zaman bu da olmadı. Olmadı olmadı. Olmuyor olmuyor, çıkart. Evet, o zaman sana bir gözlük bulalım. Senin gözlüğün bence. Yok bu da olmadı. Bu. Evet, zenginliğimizin göstergesi gözlükler. Yat şimdi. Ay şu otur şuraya. Hı. Şimdi gel oğlum, seni giydireyim. Ben mi? Şşt, sen kendin giyin. Gel oğlum. İyi, sen de babanın şu şeyini giy. Bak bu çok güzel olur. Bir tane de kral tacı tak kendine. Bir tane de kral tacı çok güzel olur. Evet, aslında şöyle mi yapsak? Yok yok. Tamam. O zaman kafana şunu mu giysem sen? Bu da. Ha bak bu çok güzel oldu. Bunu giy. Üstüne de kafana da şunu tak. Yok. Olmadı. Bak bu erkek çantasını al eline. Bu çok güzel. Bu çok güzel bir kıyafet. Ay. Al. Bunu eline al. Tamamdır. Şimdi oğlum. Tamam sen hazırsın. Sen de geç şuraya şimdi. Hazırlan şu tarafa, yatağa yatsın hazır olanlar. Evet kızım gel şimdi seni hazırlayacağız. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Kızım sana lip balm sürebiliriz. Senin kıyafetin çünkü biraz süslü püslü bir şey olsun istiyorum. Bu güzel olmaz. Ay ne yaptın kızım ya? Üf, bilemedim. Bunu mu giysem? Şu çok güzel bilirsin sana. Ama sana pembe elbise daha güzel olur sanki ya. Bilemedim.
Ay, geç bakayım kızım sen şöyle. Şunu mu taksak? Bilemedim. Pembe elbisesi nerede kızım benim? Kızım, elbiseni ne yaptın? Ay, üstümü değiştirdim yanlışlıkla. Neyse. Pembe elbisen nerede kızım? Bu dağınıklıkta bulamazsın tabii pembe elbiseyi. Neyse, bu bir aklımda kalsın. Ay. Ay kızım, sana çanta vermedim ben, bir dakika. Kız kalk. Niye anne? Çanta vereceğim sana, bekle. Ne çantası olabilir biliyor musun sen üstüne o çantayı? O uygun çanta, o kıyafet çanta yok ya. O kıyafet çanta yok kızım. Ha bak, şu çok güzel bir çanta ona. Al kızım. Bunu takacaksın sen. Yat şimdi. Tamam kızım, sen de böyle ol. Senin üzerine çanta şu güzel olur. Ya tamam, sen de şuraya yat kızım. Tamam. Şimdi sen ne giydireyim kızım? Sana şunu giydireyim. Ay. Ay, sen çanta takma. Sonra da biraz şurada şöyle bir şeyler yapalım. Senin zaten gözün var, sana gözlük gerekmiyor. Üstünü bir ötülesem mi acaba ben? Ay, yanmazsın yanmazsın. Ha, yanmadım. Şöyle ötüledim de. Ya, bilemedim. Güzel oldun mu ki? Oldun oldun, çok güzel oldun. Sen de geç şuraya yat. Heh. Sen de kendin giy, ne yapıyorsan yap. Ben kendimi giydirmedim. Ya. Onu giydir bunu giydir derken kendimi çok ihmal ettim ben. Bir dakika şuradan. Bu bebek çocukların bebek kıyafetlerini saklamıştım. Yok, ben böyle daha tarz. Aslında en iyisi bu da, bilmiyorum ya. Kıyafet kalmadı bana da. Neyse, bu güzel oldu, güzel oldu. Şu çantayı da takayım. Evet, güzel oldu. Bir tane de gözlük alırsam. Şu. Ya da şu. Ya da bildim buldum. Ay, buldum. Evet, bu çok güzel oldu. Evet. Çok güzel oldum. Çık çık çık. Görürsünüz siz, en güzel ben olacağım. Evet, sanki şöyle. Evet, bunu çıkartalım. Tarak. Ay, tarak.
Şu tarak yok. Neyse boş ver. Hmm. Ay, erkek çantasına uygun bir şey yapsaydım sanki. Yok yok, bu olmadı. Şunu deneyeyim. En iyisi öbürü. Şu lacivert olan çanta almayacağım. Sonra çıkımı ne yapsam başka, birazcık ütüleme yapayım. Bunu birazcık şey yaptırmam lazım. Şimdi şunu üstüme giyeyim de. Evet, terzi kostümümü giydim. Ve bunu, yok bunu değil. Şu tasarımı yapmam lazım. Evet, çok güzel oldu. Evet, şimdi işte güzel oldum diye buna denir. Şu mavi şeyi de sürelim. Eh, oraya kaçmış bir tane şey. Evet, hadi kalkın. Ay, çok güzel. Çok güzel olmuşsun. Ay, çok güzel olmuşsun. Hadi hadi çıkalım. Dur ben şoföre haber vereyim. Siz kapıya geçin. Şoförü arayayım. Telefonum nerede? Evet, şoför. Şoför, arıyorum seni şoför. Geldim efendim. Hadi bizi götür. Herkes telefonunu alsın. Ay, çantama koyacağım. Telefonum nerede? Üf, ben de anca uyuyorum ya. Ay, çok oldu. Gidelim. Ay çanta. Of, ay. Hadi oğlum kalkın ya. Anca uyuyorsunuz zaten. Çanta işe yaramadı ki. Öf. Şöyle. Hadi gidelim. Siz binin arabaya, ben geliyorum. Ya baba. Tamam tamam, hadi ben de geliyorum. Çocuklar siz geliyorsunuz. Biz gidiyoruz. Hadi gidelim. Çocukları bekleyeceğiz herhalde. Bekleyeceğiz bekleyeceğiz. Ya onu niye bekliyoruz öbürünü? Hayatım. Tamam tamam. Hadi biz de gidelim. Tamam. Şey söyleyelim de toplasın buraları. Tamam. Ya da boş verin. Biraz sorumluluk alıp kendimiz toplayalım bence. Tamam, eve gelince toplarız. Hadi gidelim.
Biz gidiyoruz. Bizi buraya getirdiğin için teşekkür ederiz baba. Bir şey değil, hadi gelin gelin. Siz içeri geçin, ben bir şeyler alıp geliyorum. Tamam. Yuppi, film izleyeceğiz. Film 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 film. Çıs tıs çıs tıs çıs tıs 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 tıs. Çıs tıs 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 tıs. Çıs tıs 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 tıs. Çok güzel bir gösteri. Evet. Ben bir patlamış mısır alacaktım. Tabii. Buyurun. Teşekkürler. Al bakalım. Bir tane de alayım. Siz de şunu alın. Ay, alsanıza. Hı. Şunu da çantaya koysana kızım. Bir tane daha alayım. Çocuklar buyur. Ay, kafanı koydum kızım. Heh, şimdi bir tane şundan. Bir tane şundan. Al bakalım oğlum. Bu sana. Kızım bu sana. Bir tane şundan. Bir tane şundan. Al bakalım karıcığım bu sana. Kızım. Kızım sen bunu al. Öbürünü annene ver. Evet şunu al kızım sen de. Bir de sen de şunu al oğlum. Ben de bunu alayım. Evet. Dırırırırırım dım dım. Dırırırırırım. Dırırırırırım. Dırırırırım. Hadi hazırlandın mı? Hayır ya. Tamam tamam, acele ettirme beni. Üf, bir dakika.
Ben hazırım hadi. Tamam ya. Astronot olmam gerekiyor. Nerede o astronot kostümü? Heh, tamam. Hey, ben de üstümü değiştireyim bir dakika. Ne olacaktım ben? Sen Joker olacaktın. Tamam, hemen Joker oluyorum bir dakika. Ay, kafanı bal kabağı geçirim ben. Bunu bulamadım çünkü. Şövalye olamadım. Heh. Hadi gelin. Ben de geliyorum. Uy. Şuraya mı oturacak? Neyse. Beni asla yakalayamazsınız. Yakalayacağız, yakalayacağız. Bizden kaçış yok. Çat. Ya. Çat. Ya. İşte başardık. Nü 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 nü. Nü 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 nü. Çok güzel bir gösteriydi. Hadi gidelim. Hadi. Ben de geliyorum. İş, bırakayım şunları da. Babacığım, telefonu alır mısın? Ya kızım, yoruldum elimde taşımaktan ya. Erkek çantası alsaydın. Olmaz. Olmaz olmaz, ben çanta kullanmam erkek çantası olsaydı. Hadi gidelim. Hadi hadi, biz de gidiyoruz. Şöyle bırak bırak oğlum. Gidiyoruz. Çok güzeldi değil mi? Evet. Hadi şimdi üstümüzü değiştirip uyuyalım. Buranın hali ne? Ay. Neyse. Toplarız artık, ne yapacağız? Böyle mi kalacak yani? Ay. Şöyle gözlükleri de koyayım. Şunu da koyayım. Ay. Bunu da yerleştireyim. Ne ya?
Evet, bunu da şuraya koyayım. Çocukların eski elbiselerini de saklamıştık. Gerçi Can'ınkini zorla saklattım ama neyse. Yoksa atacaktı yani. Şunu o giyecek. Şunu şuraya koyalım. Şunu şuraya. Bu Can'ın. Bunu buraya koyalım. Bunu da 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 buraya. Evet. Ben yatayım bari, gözümü çıkartayım. Yuppi, yatma vakti, yatma vakti, yatma vakti. Heh. Çantamı da koyayım. Kurdelemi de çıkartayım. Üstümü de giydim. Artık yatabilirim. Ben de giyineyim bari. Gideyim ve üstümü değiştireyim. Evet, bunda. Çantamdan sonra çıkarttım telefonumu. Ha? Üstümü de değiştireceğim. Ne giysem acaba? Şunu giyeyim. Ben de uykuya gideyim. Uyku kıyafetlerimi giymem gerek. Evet. Hayır. Evet.
Ve son. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.